Dostlar, EMKA Av Malzemelerinden selamlar. Yine karşınızdayız. Bugün sizlere Dağlıoğlu Silah Sanayi'nin üretmiş olduğu AK47 klonu tüfekleri tanıtacağız. Daha öncesinde mağazamızda satmış olduğumuz Dağlıoğlu'nun ahşap seri modelleri, işte siyah renkte 47, FD20, FD63, yani 12 kalibresi, 36 kalibresi ve 20 kalibresi. Bugün Mustafa abimiz 36 kalibre tüfeği Sporting modeli, yani krom kaplama modelini istedi. Tüfeğin kutu açılımı bu şekilde. 2+1, 5+1 ve 7+1 olmak kaydıyla 3 adet şarjörü bulunmakta. Tüfeğimiz krom kaplama bir şekilde geldi. Üzerinde gerçekten güzel bir ceviz ağacı kullanılmış. Parlak renkle cevizin uyumu da gerçekten güzel olmuş. Elimde görmüş olduğunuz tüfek Dağlıoğlu Silah Sanayi'nin üretmiş olduğu FD47 modeli dostlar. Güzel olmuş, benim hoşuma gitti yani. Bunun sarı titanyumu, yani altın kaplama görsel olanını da üretiyorlar. Bu tüfeğin en büyük özelliği tamamen kasa ve mekanizma dolu blok 4140 malzemenin içi boşaltılarak, işlenerek yapılıyor. Yine 4140'tan namlusu var. Yani bu tüfeğin bozulma ihtimali, kasasının genişleme ihtimali veyahut da mekanizmasında bir sorun olma ihtimali çok düşük. Zaten Fatih Altunbaş yanlış söyledim. Fatih Dağlıoğlu. Fatih Altunbaş abiye de buradan selam olsun. O da Sterling fişeklerinin sahibi Altunbaş AŞ'nin. Fatih Dağlıoğlu abi ömür boyu garanti veriyor tüfeklerine. Ömür boyu parça garantisi veriyor. 2 yıl resmi garantisi var ama ömür boyu da parça garantisi veriyor. Tüfeğimiz, biraz tüfeğimizden bahsedelim. Tüfeğimiz gazlı sistemde çalışan, şuradaki namludan aldığı gazı mekanizmaya iletip çalışabilen sisteme sahip bir AK-47 klonu tüfektir. Tüfeğimizin namlu altında 22 mm Picatinny ray. Yine namlu orijinaline sadık kalınmış namlu temizleme harbisi namlunun altında. Ayarlanabilir gez ve arpacık takımı. Yüksek gez arpacık takımı. Tüfeğimizin kasasının sol tarafında tüfeğin üstüne Picatinny ray takmak isterseniz, red dot veya dürbün takmak isterseniz ekstra bir aparat olarak kasanın üstündeki şuradaki bölüme takabiliyorsunuz.
Tüfeğimize bir şarjör takalım. Şarjörleri de tüfeğe uygun olarak boyanarak gelmiş. Plastik malzeme krom kaplanamıyor. Bildiğim kadarıyla kaplanamıyor, biraz şey oluyor. Basit, basit kalıyor. Benim gayet hoşuma gitti. Dağlıoğlu FD47'yi krom veyahut da sarı olarak isteyen dostlarımız da en kısa sürede cevap verebiliyoruz. Yardımcı oluyoruz. Dağlıoğlu Silah Sanayi'ne buradan teşekkürler. Mustafa abi, tüfeğin gerçekten güzel olmuş. Güzel günlerde kullan. En kısa sürede seni bekliyoruz abi mağazamıza.
Çok.